Merhaba arkadaşlar, Siemens N X ile birlikte eğitimimize devam ediyoruz iki buçuk eksende. Şimdi Create Operation kısmına tıklıyorum arkadaşlar. Floor Wall kısmını geçtik. E, Floor Wall with I P W kısmını geçtik. Ve şimdi arkadaşlar Face Milling with Boundaries kısmına geleceğiz. İsminden anlaşacağım, anlaşılacağı gibi arkadaşlar, e, yüzü işlemek için bir parçaya ait, e, tek eksende değişken olmayan iki buçuk eksende bir yüzü belirlenmiş sınırlar içerisindeki bir yüzü işlemek için kullanabileceğimiz bir komut. E, düzlemsel sınırlarla, e, tanımlıyoruz biz bu alanları. Düzlemsel sınırlar içerisinde kalan bir alanı, e, sabit bir takım, e, ile takım eksenine dik bir şekilde, e, frezeleme işlemi yapıyoruz. Daha çok da wireframe modellerde kullanıldığını söylüyorlar. Söylenmiş zaten, e, alt kısımda. Şimdi bu kısma, e, tıklayalım. Apply kısmına gelelim arkadaşlar. E, zigzag, bunlarla ilgili bir değişiklik yapmayacağız. Workpiece'e, e, seçtiğimizde burada değişik ola-, olarak Specify Face Boundaries kısmı var. Yani nerede bir işleme yapacağım. Bu kısma tıkladığımda, e, face olarak curve seçerek veya points'lerle bu bölgeyi tanımlayabilmemiz mümkün. Face'i seçtim. Face'ten tanımlayacağım. Neresi işlenecek? Bu face işlenecek. Burayı tanımladım. E, stock vesaire değere girebiliyorsunuz bakın. OK dedim. Daha sonra, e, buradaki tanımlamayı yaptıktan sonra tool kısmına geldik. Tool'u seçeceğiz ve Z ekseninde, e, işleme yapacağız. Tool axis Z olacak arkadaşlar. Kaba kalabilir. Diğer ayarları da değiştirmeyeceğim arkadaşlar. Ve direkt olarak burada generate kısmına tıkladığımda bana bu kısımla ilgili, e, yolu görüldüğü gibi açtı. E, şuradaki değerimi yüzde otuz seviyesine düşüreceğim. E, yanal kayma kısmını. E, daha da sıklaştığını görüyoruz yörünge çizgilerinin. Ve verify kısmından, e, burada tekrar bir miktar yavaşlatalım. üç D Dynamic kısmında oynatalım arkadaşlar. Evet, bu şekilde bir işleme yapıyor. Fakat ben bu şekilde girmesini istemiyorum takımımın. Bu nedenle Flow Part kısmını işaretledim. Tekrar takım yolumu çıkarttım. Ve, e, sonrasında Verify kısmına geldim. Ve, e, tekrar oynatıyorum. Dıştan başlasın arkadaşlar. Bu şekilde bir operasyon yapıyoruz. Görüldüğü gibi, e, bizim N X C A M içerisinde nasıl C A D programlarında, e, bir modeli yapmanın tek bir yolu olmadığı gibi, e, o, C A M içerisinde de bir parça üretmenin tek bir yolu yok. En iyi yollar olabilir. E, bazı yollar diğerlerine göre daha uzun sürede olabilir. Ama, e, bunun gibi alternatif yöntemleri de, e, kullanabilmeniz mümkün. Bu şekilde kanal boşaltmalar vesaire yapmak, yapmak için arkadaşlar yine, e, bu kısımda yer alan iki buçuk eksen içerisindeki Face Milling with Boundaries özelliğini kullanabilmemiz mümkün. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere.